Ve kâle ne buyurdu? Ma yesurru sevindirmez ni beni. Ne enneli benim için olsaydı Uhud'en, Uhud dağı zeheben altın olsaydı. Yebitü geceleseydi indi benim yanımda minu o dağdan dinarun. Bir altın para. Tek altın para. Koca Uhud dağı tonajlar, tonlar. Uhud Dağı'nı Amerika bile tartmamıştır şimdiye kadar. Nasıl tartacak Uhud Dağı'nı? Uhud Dağı benim için altın olsaydı da efendim bir altın para yanımda kalsaydı, hepsini dağıtsaydım. Hepsini dağıtsaydım Allah yoluna. Bir altın, ya koca dağ altın, altın para şu kadar ya. Reşat altını verdi, altın, altın para. Bir altın para gece benim yanımda kalsaydı bu beni memnun etmezdi. Hiç sevinmezdim. Ya daha zaten gitti, bir kuruş da sana kalsın. Hiç sevindirmezdi. İlla dinaran, ancak bir altın para kalacaksa ersudü, ursidü olur. Ursidü yani gözet, gözcü yapıyorum, saklıyorum hu onu. Niçin? Lideyni, borçlarım oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hep borçlu yaşadı, zaten borçlu öldü. Ya bu kadar sahabe vardı, zengin vardı diyorsun, o borcunu niye ödemiyorlardı? E senin kadar ben de biliyorum, o kadar düşünebiliyorum yani. Ama alimler ne diyorlar burada, cevap veriyorlar. Kafadan cevap veremem. Kainat Efendisi kazaya kadere razı olduğunu bildirmek için, bir de sabreden fakir konumunda olmak için, bir de ihtiyacını ancak Allah'a arz edip insanlardan gizlemek meselesinin faziletine ermek için kimseye borçlu olduğunu demezdi. Hanımlarına bir yemek getirecek, çoğu gün aç kalırlardı zaten. O şey için de borç alırdı. Onun için diyor ki borcumu ödemek için hani kendi hakkım olan parayı, zaten kendi hakkı olan parasından bahsediyor, kamu malından bahsetmiyor. Allah'ın bana ayırdığı Taksim'deki kendi paramdan hiçbir para benim yanımda bir gece sabaha kadar kalsaydı istemezdim. Ancak borcumu ödemek için hani, hani gece ödeyemem ya. E adam mı bulamam şimdi, gece vakti para <laughs> geldi. Hani yarın borcumu öderim o parayla diye o gece kalsın bu, çünkü sabaha borcumu ödeyeceğim. Onu diyebilirdim.